Bir baygın. Çabuk beni az öncekiler. Gelen yok ki.
Nasıl yok?
Neci abi.
Sadece 8-10 kişi var.
Abi şu an Hasan abi bir yayın versene hemen hızlıca.
<laughs> Çok az.
Dur vereceğim.
Öyle bir kasma yok abi.
Oo ben silahları buldum bile.
Ben o memoya ben kıyafetimi vermiştim. Ondan kıyafetimi alacağım.
Abi iki baygın yok mu?
Oo daha gelen bir sürü kişi var. Bak, üstünüzde adam var sanki
Abi diğer binada bu.
Gel gel.
sizin.
Abi diğerinde bekle, bomba atacağım abi. Ulan var ya öyle bir şey olamaz.
Kaç ekip var oğlum burada ya?
Benim de. Yanımda adam var. Kara geçiyorum.
Nereye baktın sen?
Bunlar 300 kişi topuk oğlum, topuk bunlar 300 kişi. Sesini alıyorum abi şu an.
Aa tepeyi gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Burada yok mu?
Tepe bir headshot. İki headshot.
Oğlum ne yapıyor?
Tepe baygın. Atladı.
Atladı.
Bu da öldü. Arka tepe sıkıyor.
Bir çıkıyoruz 4 kişi.
Ay anasını satayım ya.
Ne güzel bekliyorlar lan.
Şu bandajları alayım da bari bandaj basayım. Tamam. Sağ tepe bayıldı bir.
Zaten
Lan bitirdi ya.
abi mermi değiştirdim.
Ya direkt
Bayıldı o. Adam var.
Var var daha.
hatalı yerden oynadım.
Tam bekle abi.
Üst kata çıktı. Bombam yok.
Bekle. Bombalasa.
Yok ki.
Gel at.
Adam altta mı üstte mi?
Üste üste bekle.
Bitti mi? Arkada da birini baydım ha bu arada. Tepe var tepe, dikkat et.
Orada adam mı var?
Evet.
Lan Fatih abi.
Ulan Merdo adam gözünün önünde vurdu lan seni. Bir tane ateş etmedin oğlum adama.
Abim tam da mermi değiştirecek zamanı buldu yani. Mermi değiştirdim, sen bayıldın. Evet gençler.
Adam öndeki taşta Merdo, öndeki aşağıdaki taşta adam.
Şş. Bomba gitti oraya.
Orada mı?
Evet.
Abi tepede de var ondan.
Tepe baygın bir. Ben tepe yine bakıyorum. Yalama oldun yalama. Burada kimse yoksa geri çıkalım.
Bir saniye.
En tepe yine bakıyor.
Önümde adam var. Oo bunlar kalabalık.
En tepede bir baygın daha. Geldim.
Lan bunlar son bir solda. Bas gitsin bas. Bot abi bu alırsın ya. Ama tepe vurmasın. Abi vurdum.
Vurdular. Gel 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 gel.
Çık çık.
Tepe bir baygın daha gel.
Helal. Abi şu smoke atıp geleceğim yoksa bunlar geç.
Sen gel gel, sen koş. Sen koş, ben geç vurdurtmam.
Koşuyorum abi. Adam bayıldı.
Ben alıyorum seni.
Smoke arası baymış lan bir de.
Gel yanıma.
Geleceğim. Finish.
Çekemedim. Dur ben geliyorum.
Dur abi onu alak.
Başkasına gitti ki. Diğeri de bir yedi.
Nerede o? Helal. Bassana abi sür.
Bandajlıyorum ben. Sen bir dakika. Bak.
Abi sağda. Sağı baydım. Oy bunlar kalabalık ha.
Bomba atıyorlar ha. Bomba atıyorlar. Geri çık, geri çık.
Bir baygın. Bunlar gene az öncekiler değil mi ya?
Yok.
Bomba attı sana.
Lan.
Koşan baygın. Sen yukarıya mı çıktın?
Yok, hala bekliyorum.
Tamam.
Bomba deneyeceğim ona.
Sen sağdan mı bakıyorsun? Şuradan bakıyor bak. Sen biraz yukarı çık, biraz yukarı çık sen. Çık sen. Çık çık çık, benim açımdasın, çık. Çık. Ben de geliyorum, bekle orada. Geldim.
Ha bekle, bomba atacağım. Kayanın orada galiba bomba.
Aynen o da bomba atıyor.
Aa.
Ben biraz birini gördüm. Öldü bunlar. Arkan sıkıyor.
Onu.
Diğer arkamız da sıkıyor. Bu ne lan? Adamlar geldi. Bir baygın. İkisi öldü. Gelsene araca gel. Bu arada sağda. Bir baygın.
Abi rushlıyorum oraya ben.
Diğeri de yedi. Gel gel beni al. Sür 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 sür. Tam şuraya sür.
Nereye abi tam?
Tam şuraya. Tam şu taşa.
Abi sağdan çıkacağız.
Ben ikinci şeyim nereye gitti lan?
Adam burada. Sağ. Helal lan sana sonu. Abi son.
Üstten geldim. Son bir.
Bekle geliyor. Bekle. Lan çıksana şuradan. Çıksana. Lan çıkma amına koyayım seni.
Nereye gidiyorsun lan? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Evet. Oyunda 300 kişi var. AVM çektim. Bakın. Ya.
Oğlum üçü orada. Onlar onlara yakın bir yerde olması lazım.
Ben sanmıyorum ya.
Ya abi var ya adama vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Orada bayılsaydım çok sevecek. Lan bu kostüm keşke bende olsa ya. Şöyle bir kostümüm olsa tamamdır. İnce ve destansı.
Hayırlısı.
Evet şöyle ona.
Bu bir binanın içinde.
Kardeş neredesin ya?
Kili bana salar mısın? Görürsen. AFK'ymış.
Vallahi AVM deneyeceğim.
AFK'ymış. <laughs>
Ya.
<laughs>
Dedim ama AFK'dır diye. Araçlara getirmişler oraya kadar.